Evet, futbol menajer severler, sizler için yeni kariyer açıp yola başlıyoruz. Yeni kariyerimizde engin bilgilerimi sizlerle paylaşmak isterim. İlk sezonumuzu kariyer olarak yapalım sizler de isterseniz sonrasında meydan okuma veya kulüp modunda oynayabiliriz. Bu sezonki takımımız Galatasaray olsun. Sizler de bilirsiniz ki Galatasaray Türkiye'nin en başarılı futbolu kulübüdür. Ve bu arada daha çok video gelmesi adına kanla ve bana destek amaçlı like ve yorum yaparsanız sevinirim. Oyun içi editörü ve zengin hayırsever kapalı, herhangi bir hile söz konusu değil. Eski profilimden devama edeceğim. Kazandığım ünvanlar ne de olsa bileğimiz hakkı son aşama Temmuz birden değil, oyunun otomatik tarihinden başlıyoruz. Ve beklenen ekran geldi. Baloğlu menajerlik görevin başına getirildi. Hoş geldiniz, menajerlik kariyerine başlamaya hazırsınız, bla bla bla. Bu videoluk bu kadar, önümüzdeki video konusu ise transfer süreci, taktikler ve nasıl genç yetenek bulabileceğiniz hakkında olacak. Ve son olarak sizlere fikstürü göstermek istiyorum. Herhangi bir maç atlama olmayacağı konusunda emin olmanızı isterim. Son iki hazırlık maçımız da yeteri kadar zorluymuş, kendimizi test etmemiz için oldukça iyi. Bu videoluk bu kadar. Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.